Sakarya Caddesi'ndeyiz. Niye Sakarya Caddesi'ndeyiz? Artık Sakarya Caddesi'nde kendi ismiyle anılan bir kardeşimiz var. KHK'lı Cemal Yıldırım. Cemal Yıldırım'la beraberiz. Niye burada beraberiz? Çünkü Cemal Yıldırım KHK'lı ve açlık grevi yapıyor. 10 günlük bir açlık grevine girdi. Yıllardır burada sesini kamuoyuna duyurmaya çalışıyor ve duyuruyor. Kamuoyu onun sesini duymuş durumda. Onun isteklerini duymuş durumda. Zaman zaman müdahaleler edildi, engellenmeye çalışıldı. Ama o direnişini devam ettirdi. Biz kendisini hem ziyaret ediyoruz. 12 ile 17 arasında buradayız, değil mi?
Evet.
Her gün saat 12 ile 17 arasında burada. Ben de bir fırsat buldum. Cemal Yıldırım kardeşimi ziyaret ettim. Biraz hasbihal etmek istiyoruz kendisiyle. Siz dinleyenlerim de katkılarınızla bu sesi büyütmeye çalışın lütfen. Evet Cemal kardeşim, nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim Ömer Bey. Bizi başından beri hep yanımızdasınız. Geçen yılda geldiniz. Sürekli destek de oluyorsunuz. Onun için bu dayanışma için teşekkür etmek isterim başlangıçta.
Evet, Cemal Yıldırım niye burada? Niye bu sivil toplum direnişini devam ettiriyor? Kendisine tekrar sormak istiyoruz. Şu anda da bir açlık grevi yapıyor. 10 günlük bir açlık grevi. Bu çerçevede KHK'larla ilgili son durumu ilk önce sorayım. Nasıl görüyorsunuz? KHK zulmü konusundaki 2020 7 Temmuz'daki son görüşünüz nedir?
Ömer Bey, bildiğiniz gibi artık komisyonda 18 bin kişi kaldı. Ancak daha duyarlı olduğunu düşündüğümüz basın bile hükümetin algı operasyonunun bir parçası haline gelebiliyor. 12 bin kişi döndü deniyor sanki KHK'yla. Oysa toplam dönen sayısı 30 ayda 12 bin kişi, 108 bin kişiye red verilmiş durumda. Bir kanıksama hali var. Toplum genel olarak çok umursamıyor KHK'lar. Oysa KHK'lar aileleriyle birlikte 2 milyonu aşkın insan bu topraklarda ve ciddi olarak ölüme terk edilmiş durumda. İktidar KHK'ları çıkarırken ve benzeri yasalarla birlikte aslında aileleriyle birlikte insanları ölüme terk etmenin yollarını aradı ve bunu da açık açık söyledi. Ağaç kabuğu yesinler diye açık açık da söylediler. Bu duyarsızlığa isyan ediyorum açıkçası.
Bizler bu ülkede emeğimizle, anamızın babamızın ak sütüyle kazandığımız işlerimizden, emeğimizden birinin bir ülkeyi babasının çiftliği gibi yönetircesine yönetip yüzlerce binlerce insanı işinden, ekmeğinden etti. On binlerce insan hukuksuz yargılamalarla cezaevlerinde hala. 17 bin tane kadın cezaevinde, 800'e yakın bebek cezaevinde. Bu hukuksuzluk devam ediyor. Bu hukuksuzluk, bu duyarsızlık devam ediyor. Maalesef bunlar dile getirildiğinde kimi muhalefet partileri hemen ağzı, cemaat, FETÖ diye başlıyorlar. Oysa bunların hepsini AKP yapıyor. AKP yaptı, yapmaya da devam ediyor. Bu duyarsızlığa karşı isyan ediyorum açıkçası. Biz mücadele etmediğimiz takdirde maalesef bu duyarsızlığın daha da devam edeceğini düşünüyorum. KHK'lı arkadaşlarda da bir yılgınlık, bir boş vermişlik hali yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Buna duyarsız kalmamak gerekiyor. Biz duyarsız kaldıkça ne muhalefet partileri bizim haklarımızı savunur, bir baskı unsuru oluşturabiliriz, ne iktidar da buradan bulunduğu yerden bir adım geri atabileceğini düşünüyorum. Biz insanız diye başladım açlık grevine. İnsanız, haklarımız var. İnsan haklarımız ayaklar altına alınmış durumda. Vatandaşız. Halen bizden vergi toplanıyor. Ancak vatandaşlık haklarımız elimizden alınmış durumda. Siz her gün paylaşıyorsunuz. Sosyal yardım kesiliyor KHK'lı diye. Bankaya para yatıramıyor ya da bankadan para çekemiyor KHK'lı diye. Her gün başka başka bir cinayet aslında bunların hepsi. Gasp, bunlarla karşı karşıya kalıyor KHK'lılar. Ve kalmaya da devam ediyoruz maalesef ses çıkarmadığımız sürece.
Evet, Cemal Yıldırım çok haklı. Ben hem sivil toplum zamanında hem de milletvekili döneminde bu dönemin soykırımı olan KHK'larla çok uğraştım. Kabul edilecek bir durum değil. Ve biz mücadelemizi devam ettiriyoruz. Cemal Yıldırım kardeşimizin söylediği önemli hususlar var. Büyük bir zulüm ama toplumda bir sessizlik var. Bir. İkincisi KHK'lılarda da bir sessizlik hissettiğini söylüyor. Bu çok önemli bir nokta. Biz KHK'lılar olarak sesimizi çok iyi yükseltmeyi başardık. Sosyal medyada olsun, ana akım medya bile bunu görmek zorunda kaldı. Ama bu aralar bir belki korona döneminin getirdikleri, belki başka hususlar, biraz bir durgunluk var. Bunu aşmak zorundayız. Bu zulmü kesinlikle kabul edemeyiz. Her bulunduğumuz yerde biz mecliste mücadelemizi sürdürüyoruz. Cemal Yıldırım kardeşimiz sokakta mücadelesini sürdürüyor. Herkes bir yerde mücadelesini sürdürmeli ve birleştirmeli. Bunu unutmamak durumundayız. Kendisi bu sokakları, bu alanı boş bırakmadı. Yüksel'de Nazan Bozkurt, Alev Şahin, Acun Karadağ orayı boş bırakmadı. Devam ediyorlar.
Ve bu direniş de devam edecek. Şu anda 10 günlük bir açlık grevinde Cemal Yıldırım. Basit bir hadise değil. İnsanın aç kalması, şekerli su ve tuzlu suyla besleniyor. Ve havalar sıcak. Belki tansiyonu düşüyor. Belki sıkıntıya giriyor ama bunun hepsini bu zulme, haksızlığa karşı çıkmak için yapıyor. Bunu tüm toplumun bilmesi lazım. Ben şunu söylemek isterim. Cemal Yıldırım sadece kendi şahsı için bunu yapmıyor. Tüm toplum için yapıyor. Bu konuda Cemal Yıldırım kardeşimin ohal komisyon durumu nedir?
Karar çıkmadı henüz.
Karar çıkmadı. Karar çıkmadı. Karar çıksa da çıkmasa da o hem kendisine yapılan zulmü hem de KHK'lılara ve dolayısıyla tüm topluma yapılan zulmü protesto için burada. Bakın, bireysel ve kendi şahsı için yaptığı, sadece kendi şahsı için yaptığı bir olay yok. Bu konudaki görüşlerine başvurmak isteriz Cemal Yıldırım kardeşimin. Ne dersiniz Cemal Hocam? Bu konu önemli bir konu. Hak savunuculuğu önemli bir konu. KHK'lılar zaman zaman kendi hakkını bile savunmaktan imtina ediyor. Siz burada hem kendinizin hem tüm toplumun hakkını savunmaya çalışıyorsunuz. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Bu konuda sizden özel bir görüş almak isterim.
Şimdi Ömer Bey, bildiğiniz gibi biz 2 milyonuz KHK'lar ve açlığa terk edilmiş. İçinde bulunduğumuz süreçte 10 milyon, en az 10 milyon olduğu söylenen insanlar işsiz kaldı. Aslında biz de aynı duruma düştüler. Yani önümüzdeki süreç daha da ağırlaşacak bu açıdan. Onun için tüm toplum kesimlerinin var olan iktidarın siyasi politikalarına, ekonomik politikalarına yönelik ortak hareket etmesi gerekiyor. Bizler ortak hareket etmediğimiz sürece maalesef kazanamayacağız. Yani AKP'nin işlediği o kadar büyük günahlar var ki bunlara sessiz kaldığımızda aslında faşizme teslim olmamız anlamına geliyor. Şimdi bugün evet biraz önce de söyledim, bebekler var, kaçırılanlar var. Bu ülkede hala 4 tane, evet 4 tane insanın nerede olduğu belli değil ki daha önceki kaçırılanların Ankara Emniyeti'nin yakınlarında çıktığı biliniyor ki bunların 2 tanesi de nasıl kaçırıldıklarını ve neler yaşadıklarını mahkemede itiraf ettiler, konuştular, açıkladılar.
Kaçırılan insanlar var değil mi? Tabii. Konuştular.
Bu önemli. Bunlara sessiz kalırsak aslında yani bugün Yusuf Bilge Tunç'un kayıp olması demek yarın bizim başımıza gelmeyeceği ya da toplumun başka insanların başına gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Bizler bunlara sessiz kaldıkça bir adım bir adım bir adım daha ileriye gidiyor bu baskılar.
Yusuf Bilge Tunç bizim sorunumuz, problemimiz, kendi kişiliği, kimliğinin ötesinde tüm toplumun problemi olması gerekiyor. Cezaevindeki kadınlar, bebekler bizim problemimiz olması gerekiyor ki tek başına bizim işimize dönmemiz var olan bu baskıyı azaltmayacak. Yok da ettirecek. Ben bugün KHK işte geçenlerde komisyon kararını verdi. İşe dönmüş olsaydım var olan baskılar ortadan kalkacak mıydı? Hayır, kalkmayacaktı. Onun için bizlerin tüm insan hakları ihlallerine, tüm var olan baskılara ortak mücadeleyle karşı çıkmamız gerekiyor. Şu mahalle, kimin mahallesine yapıldığı vesaireyi bir kenara bırakmak gerekiyor. Kimin mahallesine yapılırsa yapılsın, insana yapılan bir haksızlık ve zor var. İnsana yapılan bir baskı var. İnsanlara yapılan işkenceler var. İnsana yapıldığını bilerek hepsine birden ortak ses çıkarmamız gerekiyor. Çıkarmadığımız takdirde bugün o mahalleye, yarın başka mahalleye, mahalle ayrımı yapmadan insan hakları ve demokrasi zeminde ortak mücadele edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde kaybeden yine tabandaki halk kesimleri olacak.
Evet, Cemal Yıldırım'ın söyledikleri çok önemli. Sadece kendi şahsım için değil, sadece KHK'lılar için değil, tüm zulme uğrayanlar için ben bunu yapıyorum diyor. İşte bu mantık Türkiye'de herkeste olsa aslında ülkede sorun kalmaz. Bu çok önemli değerli arkadaşlar. Bu mücadeleler bunun için yapılıyor. Bu topraklarda hakka, hukuka uygun bir şekilde yaşayalım, İnsan hakları sorunları ortadan kalksın diye, her kesimden farklı insan bir araya gelsin diye yapılıyor. Cemal Yıldırım'a burada zaman zaman Melek Çetinkaya eşlik ediyor ve diğer işte sağ kesimden gelen KHK'lı arkadaşları eşlik ediyor. Asker anneleri eşlik ediyor ve çok değerli bir direniş paydası oluşuyor. Bu noktada ne dersiniz Cemal Hocam?
Şimdi arkadaşlarımızın, muhafazakar, mütedeyyin arkadaşlarımızın sokak kültürü yok. Ben onu aşmak ve aslında onlarla buluşabilmek açısından daha önce sabit burada direkt gözaltına alındığım eylemler yapıyordum. Onu değiştirdim ve dedim ki Ankara'nın her yeri eylem alanı, ancak cumartesi günleri saat 12 ile 1 arası Sakarya Caddesi sohbet alanı. Aslında Melek Çetinkaya'yı da, Semih'i de, Buket Hanım'ı da, diğer gelen arkadaşları da o sayede bu sohbet alanı dediğimiz yerde buluştuk da onlar da kendi hakları için mücadele etmeye başladı. Ortak mücadele etmeye başladık. Bence bu çok önemli. O biraz önce dediğim ortak insan hakları ve demokrasi zemininde hareket etmeyi aslında tüm topluma göstermiş olduk. Mahallelerin öneminin olmadığını göstermiş olduk. Birlikte ortak hukuk için İnsan hakları için ve demokrasi için bir mücadele zemini nasıl yaratılıp birlikte hak arama mücadelesi nasıl yapılacağını tüm topluma göstermiş olduk. Bence küçük gibi görünse de çok değerli bir pratik. Ben yeni bir sürü arkadaşla tanıştım yine bu eylem sırasında. Yine mütedeyyin geldiler, tanıştılar. Buraya gelmeleri bile aslında onlar açısından belli korkuların dağılmasının göstergesi. İlla eyleme çıkmaları gerekmiyor. Sohbet ediyoruz, dertlerimizi paylaşıyoruz. Konuşuyoruz, birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Yani uzaktan bakınca gelip polis alıyor götürüyor vesaire gibi görünebilir. Şu anda yok öylesi bir durum ama farklı bakan birileri olarak görünebiliriz. Ama dertlerimiz ortak, aynı. Bu toplumda yaşıyoruz. Gelsinler diyorum, ortak beraber cumartesi günleri, her cumartesi saat 12 ile 1 arası Sakarya Caddesi'ndeyim. Ortak dertlerimizi konuşalım, sohbet edelim. Bu bile çok önemli. Ortak bir paydada buluşmak ve görünür olalım. Burada zaman zaman çok kalabalık da oluyoruz. Görünür olalım. Bunlar kim diye sorsunlar. Biz de KHK'lılar ya da ohal mağdurlarıyız diyelim.
Derdimizi anlatalım.
Evet.
Evet, Cemal Yıldırım bu çağrıyı yapıyor. Cemal Yıldırım'ın bu pasif direnişine hepimiz destek olalım. Kendisi büyük bir fedakarlıkla, Allah razı olsun, gerçekten çok değerli bir iş yapıyor. Büyük bir fedakarlık gösteriyor. Ve yıllardır burada. Ve tüm mağdurları da çağırıyor yanına. Gelip burada hani bulunmanızın herhangi bir tehlikesi, zararı yok. Sadece ve sadece Cemal Yıldırım'a destek olmuş olacaksınız. Yarın da sanırım 12 ile 17 arasında eyleminin son gününde burada olacak. Kaçta burada olsun insanlar?
1'de başlamıştım açlık grevine. Yarın saat 13'te basın açıklamasıyla sonlandıracağım. 12 ile 13 arası buradayım yine. Saat 13'te yapacağım basın açıklamasıyla birlikte açlık grevini sonlandırmış olacağım.
Yarın 12'de burada Cemal Yıldırım kardeşimiz bir basın açıklamasıyla bu önemli eylemini bitirecek. Pasif direniş her kişinin hakkıdır. Sivil her topluluğun hakkıdır. Haksızlık ve zulüm gördüğünü düşünen her kişi demokrasilerde kimseye zarar vermeden bir pasif direnişini sürdürebilir. Bunun en önemli temsilcisi biliyorsunuz Gandhi'dir ve en büyük zalimleri yenebilmiştir. Cemal Yıldırım da burada bir yürüyüş başlatmıştır. Bu yürüyüşüne devam ediyor. Açlık grevinin bugün 9. gününde. Halsizlik var mı Cemal kardeşim? Durum nasıl? Sağlık durumun hakkında biraz bilgi versen.
<laughs> Aslında 3. gün biraz sarstı, kendisini belli etti. Onun dışında bugün biraz daha bir halsizlik var. Zaten şey oluyor yani 3 ile 4 arası günde ve 10 ile 14 arasında bir şey var. O süreyi aşıldığında bir ay kadar da aç kalabiliyorsunuz. Öyle bir geçiş şeyleri var. Ben tam o geçiş şeyinde başladı biraz hafif hafif vurmaya. Halsizlik ve tansiyon problemi var biraz. Onun dışında iyiyim.
Tansiyon kaça düşüyor?
Tansiyonu ölçmedim ama düştüğünü fark ediyorum.
Evet, biraz oturarak devam etsek iyi olur. Şimdilik program için ayaktayız ama biraz onu çok yormayalım.
Problem yok. Aha.
Peki biz mücadelenin önemini biliyoruz. Şu anda Türkiye'deki en büyük mağduriyet, yani birçok mağduriyet var ama şu andaki akut olarak yani gündemde olan, en ağır olan ve son 3-4 yılın en ağırı olarak KHK zulmü var. Bunu tüm toplumun bir kere kabul etmesi lazım. Evet, Türkiye'de birçok insan hakları sorunu var. Kronik sorunlar var, Kürt sorunu var, işte demokratikleşmeme sorunu var, yargının siyasallaşması, şu bu birçok sorun sayabiliriz ama KHK zulmü gerçekten inanılmaz boyutta ve maalesef inanılmaz bir boyutta da toplum tarafından görülmemeye çalışılıyor. Şeytanlaştırılmaya çalışılıyor ama bu konudaki direniş devam edecek. Biz Cemal Yıldırım'a kolaylıklar diliyoruz. Allah yardımcın olsun. Yanındayız her zaman.
Biliyorum her zaman yanımdasınız zaten. Eksik olmayın hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Cismen olmasak da yani kalbimiz cismen de oluyoruz ama her zaman kalbimiz, ruhumuz senin yanında.
Cismen de oluyorsunuz. Sağ olun. Teşekkür
Direnişini çok değerli buluyoruz. Çok anlamlı buluyoruz. Tüm toplum adına çok çok değerli, anlamlı, güzel bir eylem. Ve mutlaka da bir sonuç verecek bir etkisi olacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Biz son olarak son cümlelerini alalım ve izleyenlerimize veda edelim.
ederim. Ben KHK'lı arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sorunlarınızı bizler dile getirdiğimiz müddetçe kamuoyunda baskı yaratabiliriz. Birlikte hareket edelim. Sorunlarımızı tekrar etmekten vazgeçmeyelim. Çalışıyor olsak bile mutlaka bu mücadeleye katkı sunacağımız bir yerler vardır. Bundan vazgeçmesinler. İçselleştirmesinler var olan durumu. En kötü şey içselleştirmek, kabul etmek. Kabul etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Birleşe birleşe, direne direne kazanacağız.
Teşekkür ederiz Cemal kardeşim.
Hocam inşallah çekmişimdir yani.